Ekranları başında bizleri izleyen değerli izleyicilerimiz, Trabzon'dayız. Ortahisar'da yöresel ürünlerin bulunduğu çarşıya geldik. Söz Bir Gıda'ya konuk olduk. Yanımızda kurucu Abdülkerim Bıyıklı bulunmakta. Öncelikle kendilerini tanıyalım. Ardından işletmede sunmuş oldukları hizmetleri birlikte görelim. Merhabalar efendim.
Merhabalar, hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk Abdülkerim Bey. Öncelikle sizleri tanımak istiyorum.
Adım Abdülkerim Bıyıklı, bin dokuz yüz seksen e, Trabzon Ortahisar e, doğumluyum. E, Aslen Akçaabatlıyım. E, Akçaabat'ın Akpınar köyündenim. E, bin dokuz yüz doksan yılından beri e, bu toptan ve perakende gıda işiyle uğraşıyorum.
Çok güzel. Şimdi bizler buraya geldiğimizde çarşıya girişte güzel bir koku var. Her yörenin ürünlerinin kokusu burada buluşmuş. Çok güzel bir nokta. Ee, buradan biraz bahsedelim mi? Ben Söz Bir Gıda'ya değinmeden önce bu çarşının güzelliğinden bahsetmek istiyorum. Bu çarşı kaç yılından beri bu hizmette var oluyor?
E, bu çarşı e, tarihi çok uzun, geçmişe dayalı çok uzun bir çarşı. yedi yüz yıllık bir e, geçmişe sahip. E, yöresel bütün ürünlerimizin, gerek dışarıdan bütün ürünlerimizin satıldığı merkez bir yerdir. E, burada e, Trabzon'umuzun e, tereyağı, kuymaklık peyniri, mısır unu, e, bütün e, dışarıdan da mesela e, işte gemlik zeytini, Kars kaşarı, e, ne bileyim yani A'dan Z'ye her şey diyebiliriz. E, ama tabii şöyle bir ufak sistemde bulunmak istiyorum. E, Trabzon'umuzda bir e, gıda borsası eksikliği var. E, malumunuz artık e, çağ değişiyor, sistem değişiyor. E, artık bu çağa uygun bir e, gıda borsasını hak ediyoruz diye düşünüyorum. E, buradan da e, kıymetli devlet büyüklerime e, sizin aracılığınızla seslenmek istiyorum. Yani bu konuda e, kendilerinden yardım bekliyoruz.
Çok güzel. Devlet büyüklerimize de seslenmiş olduk. Ee, peki burada sadece Trabzon'a özel yöresel ürünler yok gördüğümüz kadarıyla. Sağ olun, yani bize de tattırma fırsatı verdiniz. Burada vermiş olduğunuz diğer hizmetler nelerdir? Hangi illerimizin yöresel ürünlerini burada bulabiliriz?
Ee, en başta mesela bizim e, gemlik zeytinimiz, işte Kars kaşarımız, e, işte Tokat zile pekmezimiz, e, bu gibi yani Türkiye'nin birçok yerinden e, ürünler getiriyoruz. E, hububat kısmında işte Antep'ten bulgurumuzu getiriyoruz, mercimeğimizi getiriyoruz. E, işte Edirne bölgesinden, Samsun bölgesinden pirinç getiriyoruz. Yani bu yönde de e, bayağı bir geniş portföyümüz var.
Peki bu yöresel ürünlerin biraz faydalarına değinelim mi? Sizlerde bulunan ürünlerin ne gibi faydaları olabilir?
Yani şöyle söyleyeyim, bizim e, yaylacılığımız meşhurdur. E, yaylalarımızda e, Doğal olarak hayvanlarımızdan elde edilen ürünlerden dolayı e, yani meşhurdur ve doğrusu da budur. Yani e, zaten günümüz şartlarında görüyorsunuz, yani doğala dönmeye artık e, şartlar zorluyor. Doğal olmamız gerekiyor. Doğal olmazsak hastalıklar artıyor. E, ama bizim gerçekten şehrimizin e, tereyağı da olsun, peyniri de olsun doğaldır. En güzel, en iyi, en temiz şartlarda da e, yani üretilmektedir.
Evet, çok güzel. Yani bir ürünün doğal olup olmadığını nasıl anlayabiliriz Abdülkerim Bey?
Yani e, şimdi ben şöyle bir şey ifade edeyim. E, bu belki biraz şey olacak ama e, damak yalan söylemiyor. Yani bunu e, tattığınızda damağınız bunu anlıyor zaten.